Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Marshall'ın günlük periyottaki grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Günlük olarak baktığımız zaman Marshall'ı arkadaşlar şu kama içerisine sıkışmış, buna simetrik üçgen de diyebiliriz. Fiyatımız bu bölge içerisinde sıkışmış, burada hareket ediyor arkadaşlar. Şimdi daha önceki şu hareketlerinde aslında güzel gidiyordu. Fakat borsamıza gelen arkadaşlar satışlardan sonra Marshall da bundan etkilendi. Kendini aşağı doğru bıraktı. Şimdi Marshall'ın arkadaşlar tekrardan yukarı doğru ciddi bir şekilde yükselişlerine başlaması için şu üçgen içerisinden çıkması lazım. Yani o da öncelikle 385 TL bölgesinin hacimli olarak kırılmasına bağlı. Şimdi sizin de bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftadan bu yana arkadaşlar borsamızda ciddi bir düşüş hareketi gözükmekte. Bunun tabii etkisi indikatörleri de arkadaşlar yansıyor. Şimdi biz tabii burada günlük grafikte bir al sinyalimiz gelmiş indikatörümüzden, tekrardan kendini arkadaşlar satı doğru çevirmiş. Bakın şurada gördüğünüz gibi tekrardan bir güç kaybı var. Bunun yanı sıra MACD indikatörümüzde arkadaşlar negatif yönlü hacmimiz devam ediyor. Yani 29 Ocak tarihinden itibaren arkadaşlar negatif yönlü hacmimiz devam etmiş. Bir türlü burada al sinyalini göremedik günlük grafikte. Haftalık olarak baktığımız zaman arkadaşlar haftalıkta da bakın bu bölgede satın devam ettiğini, düzeltme hareketinin devam ettiğini görüyoruz ve yukarı doğru herhangi bir çıkış emaresi göremiyorum. Yine MACD indikatörümüz bakın arkadaşlar şu hafta 22 Şubat haftasında bir sat sinyali vermiş ve çok da az da olsa arkadaşlar haftalık grafikte negatif yönlü hacime geçmiş. Bunun yanı sıra aylık olarak baktığımız zaman arkadaşlar aylıkta da burada bir sat sinyalini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman Marshall hakkında ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar Marshall için önemli destek noktası MA100 bölgesi oluşmakta. Yani 307 TL seviyeleri Marshall için önemli bir destek noktası. Zaten onun hemen altında da arkadaşlar 300 TL seviyelerinde Fibonacci desteği bulunmakta. Arkadaşlar şayet bu bölgenin 300 TL'nin ciddi bir şekilde hacimli bir şekilde aşağı kırılması bizi sıkıntıya sokabilir. Çünkü haftalık ve aylık grafiğimize de baktığımız zaman arkadaşlar indikatörlerin sattı olduğunu görüyoruz. Maalesef dediğim gibi uzun bir süredir özellikle şu çıkışından sonra Borsamıza gelen arkadaşlar satışlar o gün bugündür Marshall'ı da etkiledi ve hareketini aşağı doğru görüyoruz. 300 TL bu anlamda ciddi destek olarak gözüküyor. Şayet bu rakamın aşağı doğru arkadaşlar kırılması dediğim gibi bizi sıkıntıya sokabilir. Zaten haftalık ve aylık grafikte de gördüğünüz üzere indikatörler arkadaşlar sat vermiş. Ve özellikle haftalık grafikteki MACD indikatörü negatif yönlü hacmi arkadaşlar geçmiş. Şurada baktığımız zaman az da olsa geçmiş. O yüzden kendimize 300 TL rakamını bir sınır bölgesi olarak almamız gerektiğini düşünüyorum. Bu rakamın arkadaşlar altı bizi sıkıntıya sokabilir. Tekrardan pozitif geçmemiz için de arkadaşlar o üçgenin yani 385 TL rakamının yukarı hacimli bir şekilde kırılması lazım. Bakalım ilerleyen günler bize bu konuda ne gösterecek. Kıymetli arkadaşlar, Marshall boyu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.